Merhabalar efendim. Bugün sizlerle birlikte oyun dünyasının son dönemdeki en önemli olaylarından birisi hakkında ufak küçük tatlı bir sohbet çevireceğiz. Bu olay ne derseniz tabii ki de PlayStation Plus'ın kendisini yenilemesi derim. Öncelikle eğer bakarsak şu anda oyun dünyasının elinde en çok güç bulunduran e, firmalarından birisi bildiğiniz gibi Microsoft. Özellikle e, GAMEPASS sistemi ile çok fazla oyuncuyu etkisi altında tutuyor. Tabii ki bunun üzerinde Xbox konsolunun yanında bilgisayar kısmında da e, bu Game Pass'i sağlaması geliyor. GAMEPASS sistemini eğer bilmiyorsanız çok basit bir şekilde bu bildiğimiz hani Netflix üyelikleri falan var ya, e, her ay belirli bir para ödüyorsunuz, karşılığında bir hizmet alıyorsunuz. GAMEPASS de bunun oyunlara e, evrilmiş hali. yüzden fazla oyunu, belki iki yüz belki üç yüz, tam sayısını bilmiyorum. Game Pass'e sürekli oyun eklenip çıkıyor. E, aylık otuz lira vererek istediğiniz gibi istediğiniz şekilde oynayabiliyorsunuz. GAMEPASS sistemi bu ve gerçekten oyuncular arasında çok çok popüler bir sistem. Ve baktığınızda zaten e, Xbox'ın ve bu Game Pass'in sahibi olan Microsoft'un da sürekli olarak farklı oyun şirketlerini satın aldığını düşünürseniz ki en son Call of Duty'nin de yapımcısı olan Activision'ı da satın aldılar. Yani elini çok çok güçlendiriyor. Herkesin düşündüğü tek bir şey vardı. PlayStation buna cevap verebilecek mi? Verirse nasıl verecek? PlayStation ise elini taşın altına soktu ve yani yapacağını yaptı gerçekten. Şimdi eğer bu iki e, firmayı ve oyunlarını kıyaslarsak, yani Sony'yi, PlayStation sahibi olan Sony'yi ve Xbox'ın sahibi olan Microsoft'u kıyaslarsak ortaya şöyle bir şey çıkıyor. Microsoft genel anlamda bu bahsettiğim GAMEPASS sistemi ile öne çıkan, daha çok e, firmayı bünyesi altında bulunduran bir firmayken, hani daha çok aktif, sürekli olarak oyun çıkartan bir firma. Sony tarafı ise daha durağan ilerleyen ancak yaptığı oyunda harbiden dönemin şartlarını zorlayan bir firma konumunda Sony. Şimdi bu iki firma arasındaki farkı bu şekilde net bir şekilde size anlatabilirim diye tahmin ediyorum. Yani anlayacağınız Sony daha durağan ama kaliteli içerik, Microsoft ise daha bol ve daha e, aktif içerik üreten bir firma. Ve gerçekten de bu son alımlardan sonra artık e, Sony zor bir duruma düşmüştü. Bunun için Sony elindeki tüm kozları oynadı. E, şu anda aktif olarak bulunan PlayStation Plus üyeliğine üç yeni paket ekledi. Bizi ilgilendiren iki tanesi ancak üçüncüsünü de konuşacağız. Şimdi hemen geliyorum, size anlatmaya başlıyorum. Ne yaptı, ne etti, Sony'nin bu planları nedir? Şimdi öncelikle PlayStation Plus'ı eğer bilmiyorsanız bu Sony'nin PlayStation konsolunda kullandığı bir üyelik sistemi. İşte her ay size ücretsiz oyunlar veriyor bu sisteme dahil olduğunuzda ve e, bunun dışında da online oyunları oynamanız için gerekli olan bir üyelik sistemi.
Sony sanırım yirmi iki Haziran'da, yanlış hatırlamıyorum, eğer yanlışım varsa ekranda düzeltirim. yirmi iki Haziran'da yeni bir sisteme geçiyor. Bu sistemde de bize üç tane dört tane fark etmez paket sunacak. Bunların ilki Essential dediği bir paket. Bu bildiğiniz şu anda kullanılan PlayStation Plus üyeliği. Halen aylık ücretsiz oyun almaya devam edeceksiniz. Bunun yanında online oyunlarınızı rahat bir şekilde oynayabileceksiniz. Ben bunları aylık fiyat üzerinden değil direkt yıllık olarak söyleyeceğim. Çünkü özellikle ülkemizdeki ekonomik durumu düşündüğünüzde yıllık fiyat dışına çıkmak gerçekten mantıksız. O yüzden ben yıllık fiyat üzerinden gideceğim. Bu paket iki yüz kırk lira şeklinde çıkıyor. Yani aylık tam yirmi liraya denk geliyor. En ham şekilde yıllardır olan PlayStation Plus üyeliği. Bizim işimiz burası da değil. Bizim ilgimizi çeken kısım Extra ve Deluxe kısmı. Aynı zamanda Special'ı, pardon Premium üyeliği de dahil edebiliriz. Şimdi e, Premium bizim ülkemizde yok ancak onu en sona saklıyorum. Extra'ya gelelim. E, Extra bize şunu sağlıyor. PlayStation gitti, kendi oyunlarını topladı, başka firmaların oyunlarını topladı ve dedi ki abicim alın, ben de aylık üyelik ile bunları size oynatıyorum dedi. E, Extra ile Deluxe arasında inanılmaz büyük farklar yok ancak e, yine de önemli bile diyebileceğimiz, önemli olabilecek bir fark var. Şimdi size şuna geliyorum. Katalog kısmına geliyorum. PlayStation Plus'a eklenecek. Bu kısım şu. Direkt olarak Game Pass'in yaptığı şeyi yapacaklar. Ancak bakın nelerle yapıyorlar. Yani ben zaten hani direkt bir PlayStation dört sahibi olarak alacaktım bu yeni PlayStation Plus sistemini. Ancak yani böyle bir şeyi hiçbir şekilde hiç kimse beklemiyordur. Yani beklemek imkansız. Çünkü size şimdi birkaç örnek sayacağım sadece bu sistem üzerinden. E, From Software'ın Bloodborne'u var. Days Gone var. Yeni yapılmış Demon's Souls var. Ghost of Tsushima var. God of War var. Horizon Zero Dawn var. Infamous Second Son var. Bu PlayStation dördün ilk çıkan ama çok sağlam oyunlarından birisidir ama çok bilinmez. Umarım bu sistemle daha çok kişi oynar. Neyse devam edersek Marvel Spider-Man'le Miles Morales var. Onun aşağılarına iniyorum. Ne var? Returnal, Returnal var. Adını tam olarak okuyamasam da PlayStation beş için özel yapılmış. Bu yılın en iyi aksiyon oyunu seçilmiş bir oyun. iki bin yirmi bir yılın, yani bu yıldan kastım. Last Guardian var. Gerçi çok iyi puan almasa da. Last, Last of Us'ın ilk oyunu var. Until Dawn var. Uncharted'ın tüm oyunları var. Uncharted'ın ilk üç oyunu da var. dördüncü oyunu da var. Yeni yapılmış D L C'si de var. Sadece yeni nesil hali yok. Ona da geleceğiz aslında. O da bir şekilde var ancak daha çok net bir şekilde değil. Bu saydıklarım PlayStation'ın kendi firmalarına yaptırdıkları. Yani PlayStation kendi çatısı altında bulunan örneği nedir? E, Last of Us'ın, Uncharted'ın yapımcısı Naughty Dog'a yaptırdıkları. Bunlar bu oyunlar. Yani PlayStation'a özel olan oyunlar. Asıl bomba kısım bana sorarsanız tam burası da çok önemli. Yalan yok. Yani God of War'u şu an oynama ihtimaliniz hani bedava mis.
Bedava dedim ha, bu, bunu söyleyeyim bu arada. Bu saydığım oyunların hepsine hem ekstra sürümde hem de deluxe sürümde ulaşabileceksiniz. Ekstra sürüm aylık dört, şey, yıllık dört yüz lira, deluxe sürüm ise yıllık dört yüz altmış lira. Baktığınızda gerçekten çok ucuz fiyata denk geliyor. Ne olursa olsun. Deluxe sürüm, yani alabileceğiniz en yüksek sürüm aldığınızda bile aylık kırk liranın altında bir fiyata denk gelecek. Yani baktığınızda ben daha bugün yarım saat falan ne yesem diye düşündüm, düşündüm, düşündüm. kırk liranın altında doğru dürüst yiyecek bir şey bulamadım baktığınızda. O yüzden ülkemizi düşündüğünüzde aylık kırk lira neredeyse hiçbir şey değil. Eğer bir PlayStation konsoluna sahipseniz hayatınızda yapabileceğiniz en doğru yatırım bu üyelikleri almak olabilir. Şimdi evet, gelelim şimdi e, third party, yani üçüncü parti oyunlara. PlayStation kendi yaptırtmadığı oyunlara gelelim ve burada işte birazcık işler değişecek efendim. Neden değişecek derseniz Assassin's Creed Valhalla olacak bu. Ubisoft'un son Assassin's Creed oyunu. E, Batman Arkham Knight olacak. Celeste olacak. Celeste çok aşırı derecede iyi bir bağımsız yapımdır. Ne kadar bilgisayarda e, çoğu insan oynamış olsa da PlayStation'da bedava şekilde yeniden oynamak isteyebilirsiniz. E, Control'ün Ultimate Edition olacak. Yine bir bağımsız klasiği Dead Cells olacak. Far Cry üç ve dört olacak. Final Fantasy Fantasy Final Fantasy on beş olacak. For Honor olacak. Bağımsız klasiği Hollow Knight olacak. Marvel's Guardians of Galaxy olacak. Bugün yine okumalarımda ufak sıkıntılar. Neyse, Guardians of Galaxy bildiğiniz gibi beklenmedik şekilde iyi yorumlar almış. Güzel bir oyun. Mortal Kombat on bir olacak. N B A iki K yirmi iki olacak. Resident Evil ilk oyunun remake'i sanırım anladığım kadarıyla. Neyse neyse South Park e, oyunları olacak diye biliyorum ama bir tanesini yazmışlar. Her neyse Ubisoft'un. E, The Crew olacak. Bir de The Division olacak. Ve son olarak benim sona sakladığım bir oyun. Çünkü benim için şu ana kadar kendi tecrübe ettiğim oyunlar arasında hayatımda oynadığım en iyi oyun olarak nitelendirdiğim Red Dead Redemption ikide olacak bunun içinde. Bu paketin içerisinde. Bakın şu saydıklarıma dört yüz liralık pakette de dört yüz altmış liralık pakette de ulaşabileceksiniz. Yani bilmiyorum ne demek gerekir ancak şu kütüphane ki bu kadar değil. Onu söyleyeyim. Daha bu çok çok genişleyecek. Daha e, o, şu anda ben bu kaydı alırken on altı Mayıs. Bu liste daha bugün açıklandı. Ve e, düşünün yirmi iki Haziran'a kadar bir aydan yani beş hafta falan var. Bir aydan biraz fazla var. Daha da açıklanacak oyunlar. Bunlar daha ilk başta açıklanmışlar. Onları öncelikle size söyleyeyim. Yani daha da fazlası gelecek. Ancak sadece şu liste bile kusura bakmayın. Ancak Game Pass'i çok çok sıkıntıya sokabilecek bir liste. Neyse devam edelim. Şimdi eğer bana derseniz ki ee, hani biz Extra ile Deluxe arasında altmış lira bir fark var ancak bunların arasında ne fark olacak? Bizi ne ilgilendirecek diye sorarsanız şuraya gelirim ki Deluxe planda olup, yani dört yüz altmış liralık planda olup da dört yüz liralık da ekstrada olmayacak bir kısım var. Klasik oyunlar kataloğu. E, bu oyunlar içerisinde bildiğiniz klasik olan e, PlayStation oyunları ve yanlış hatırlamıyorsam e, P S P oyunları da olacak. Yani öyle P S P oyunları da var. Bunlar e, zamanında PlayStation için klasikler arasına girmiş oyunlar olacak. Bunların arasında e, baktığınızda Ape Escape'ten işte Tekken ikiye kadar gidebilirsiniz. Worms oyunları olacak e, vesaire. Bunun dışında aynı zamanda e, şey olacak. Eski Play, e, PlayStation oyunları biliyorsunuz ki PlayStation dörde yeniden remaster yapılıp yayınlandı. Bu oyunlarda yine aynı şekilde olacak bu e, dört yüz altmış liralık paketin içinde. Eğer bunun da ne olduğunu düşünürseniz mesela Uncharted ve Last of Us'ın yapımcısı olan Naughty Dog'un eski serilerinden e, Jak serisi olacak içerisinde. Jak and Daxter serisi. Önemli, güzel oyunlar olacaktır. Ama burada da yine ne yalan söyleyeyim, ilgimizi çekecek kısım bir tık daha third party oyunlar. Çünkü burada BioShock Remastered olacak, Borderlands The Handsome Collection olacak ve Lego'nun Harry Potter Collection olacak. Birkaç oyun daha var ancak asıl ilgimizi çekeceğini düşündüğüm oyunlar bunlar. E, baktığınızda. Şimdi bizim ülkemizde olmayan pakete geliyorum, Premium'a geliyorum. Şu ana kadar söylediklerim e, tamamen hepsi Deluxe'un içerisinde vardı. Bazıları Extra'nın içerisinde vardı. E, Essential paketinde ne olduğunu size az çok anlattım. Şimdi geldim e, Premium, yani bizim ülkemizde olmayacak paket nedir ve bizim için farkı nedir? Premium paket aslında Deluxe paketle birebir aynı. Yani dört yüz altmış liralık olan o paket var ya, birebir aynısı. Tek fark şu: Premium'da oyunu indirmeden internet üzerinden stream ederek oyunları oynayabileceksiniz. Biliyorsunuz ki oyun dünyası artık yeni bir çağa geçiyor. Stream çağına geçiyor. Bu da en önemli parçalarından birisi olacak. Premium paket PlayStation'da net bir şekilde geçiriyor yani. Çok bence güzel bir yenilik. Ancak bizim ülkemizde PlayStation Stream özelliği kullanılamadığı için Premium paketi biz kendimiz kullanamayacağız. E, bu Premium paketin içinde stream ederek size sağlanabilecek en büyük ayrıcalık da şu: Klasikleşmiş e, PlayStation üç oyunlarını stream ederek oynayabileceksiniz. Evet. Çok önemli bir özellik ki bunu e, bilgisayar üzerinden de yapabileceksiniz. Diğer oyunlar için de kullanabiliyor yurt dışındaki kişiler stream ederek. Ancak biz bunların hiçbirini kullanamayacağız PlayStation üç oyunlara. E, bu oyunlar arasında güzel ne var derseniz güzel ne yok giderim size. Demon's Souls'un klasik PlayStation üç hali var. Ico var. Infamous iki var. E, sonrasında bakıyorum şu şekilde. E, Ratchet and Clank'in oyunları var. Bilmiyorum ne kadar ilginizi çeker. Resistance üç var. Sonrasında e, third party oyunlara baktığınızda Ninja Gaiden Sigma iki var. Gerçi çok iyi bir oyun değil ama her neyse. E, Red Dead Redemption'ın ilk oyunun Undead Nightmare kısmı var. Kendi hali yok mu bilmiyorum. Vardır sanırım tahminimce. Red Dead Redemption birde vardır herhalde içerisinde. Devil May Cry H D Collection var. Castlevania Castlevania Lords of Shadow iki var. Asura's Wrath var. E, Fear var. Yani var da var yani anlayacağınız. Baya baya bir şeyler var bunun içerisinde de. Şimdi dediğim gibi bunu biz Türkiye'de kullanamayacağız. Bunu sadece yurt dışındaki insanlar e, stream ederek kullanabilecekler. İnternet üzerinden oynayabilecekler. Ama şöyle bir durum var ki e, ben PlayStation'ın bu durumu değiştirmeyeceğini düşünmüyorum. Yani ben şahsen Deluxe paketi alacağım. dört yüz altmış liralık olan paketi ve benim tahminimce bu aldığım bir yıllık abonelik sürecinde ya da en kötü ikinci yıl abone sürecinde PlayStation şunu diyecektir diye düşünüyorum. Kardeşim, stream ederek oynanabilen bu PlayStation üç oyunları var ya, artık sen istersen bunları indir oyna. Hani senin ülkende tamam biz internet üzerinden oynatamıyoruz ama indirip oyna diyecek. Ben bunu diyeceğini düşünüyorum. O yüzden PlayStation üç oyunlarıyla alakalı çok şeyim yok. İçimde evet kalacak. Bunları yeniden şey yapmak isterdim, oynamak isterdim. Çünkü evde ne kadar bir PlayStation üç konsolu olsa da bunların arasından bir oyun alacak olsam halen şu an yüz yüz elli lira civarları konuşuyor. İkinci el piyasasında çok aktif değil çünkü bu oyunlar. E, tamam illaki daha ucuza bulunabilecek şeyler vardır lakin e, baktığınızda çok kolay değil. O yüzden bunların arasında benim hani kendi PlayStation'da oynamadığım oyunlar var. Onları yeniden oynamak isterdim ancak ve lakin şu an için mümkün değil. Ben yine de e, mümkün olacağını zamanla düşünüyorum. O yüzden e, içinizi rahat tutun. Son olarak e, hem bu Premium hem de Deluxe planda, yani Türkiye'de de olacak dört yüz altmış liralık plan içerisinde olacak bir kısım var. E, bu da zamanlı oyun denemeleri olarak adlandırabileceğiniz bir kısım. E, bunu zaten şey de yapıyordu. E A Play yapıyordu. E A Play bildiğiniz üzere veya bilmiyorsunuz da söyleyeyim, FIFA yirmi iki için yapıyordu bunu. En yani büyük örnek FIFA yirmi iki içiniydi. E A Play'e e, üye olanlar şey yapabiliyordu. Oyun çıkmadan dört gün önce mi beş gün önce mi ne oyunu on saat için oynayabiliyordu. Çok çok kullandığımız bir şeydi Ultimate Team oynayan oyuncular için. Bunu PlayStation'da yapacak. PlayStation nasıl yapacak derseniz şu an için açıklanan çok fazla oyun yok. E, toplamda altı tane bildiğimiz oyun var. Bu arada bu kaynakların hepsini ben e, PlayStation'ın blog sayfasından alıyorum yani. O yüzden yüzde yüz güvenli kaynak diyebilirim bunlara. Ne olacak derseniz bu deneme sürümü. E, söylenen şu: tahmin olarak iki saat oynayabilecek misiniz tüm bu oyunları? PlayStation stüdyolarından Uncharted Legacy of Thieves geliyor, yani şu PlayStation beşe gelecek, bilgisayara da gelecek. PlayStation beşe geldi daha doğrusu, bilgisayara da gelecek. Yani e, dördüncü oyun ve son D L C olan Lost Legacy'nin şeyi, remaster edilmiş hali. Yani PlayStation beşe yeni nesile uydurulmuş hali. Bunu iki saat oynayabileceksiniz ve Horizon Forbidden West, yani Horizon'ın son çıkan oyunu var ya, o da PlayStation dört ve PlayStation beş için çıkmıştı. İlk oyununu direkt paketin içerisinden, katalogdan seçip oynayabiliyorsunuz. Ancak ikinci oyun için sadece iki saatlik bir deneme sürümünüz var. Bunun dışında third party oyunlarına da bakarsak şu anda çok aşırı derecede ilgi çeken bir oyun yok. Cyberpunk, yani daha doğrusu Aslında çok da şey olmadı. Baktığınızda Cyberpunk iki bin yetmiş yedi var şu. Benim gerçekten beğendiğim bir oyun Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Eski hali ne kadar sıkıntılı olsa da ben yine de bir nokta beş yamasından önce oynayıp bitirmiştim. Çok da zevk almıştım. bir nokta beşten sonra çok çok daha iyi bir hale geldi. Cyberpunk iki bin yetmiş yedi bence şu an oynayabileceğiniz en iyi, e, F P S açık dünya rol yapma deneyimlerinin başında geliyor diyebilirim. Şey için diyorum şimdi. Skyrim'leri falan katmıyorum. Fallout'ları katmıyorum. Onlar farklı bir çizgide ilerleyen. Onlar tamamen rol yapma üzerine odaklanmış seriler baktığınızda. Bu bir daha böyle aksiyon içerisinde vesaire yani anladınız. Cyberpunk'ın türünü az çok biliyorsunuz. Bu türde bence türünün en iyi örneği Cyberpunk iki bin yetmiş yedi. Benim çok çok beğendiğim bir oyun. O yüzden sizlere de eğer isterseniz iki saat deneyebiliyorsunuz ki gerçi indirimlerde çok çok ucuza düşüyor. Yani tahmin olarak kaç liraya alabiliyorduk Cyberpunk'ı? altmış lira civarına alabiliyorduk diye biliyorum geçen kış indirimlerinde. Neyse yine de ben söyledim, devam ediyorum. Farming Simulator iki bin yirmi iki var. Eskiden çok fazla oynardım Farming oyunlarını ama artık hani gerçekten çok fazla zaman ayırdığım oyunlar olmuyor. Biraz erken sıkmaya başlayabiliyorlar. Tabii bunda eski oyunları çok çok uzun süre oynamamın sebebi var. Artık çok bir yenilik alamıyorum ancak hiç oynamadıysanız bir deneyebilirsiniz ama, e, daha önce benim, e, tavsiye videolarım da vardı. Onlar da şu an yukarıda şeyde çıkmıştır, kartta çıkmıştır. Orada bahsetmiştim Farming Simulator on beş alın, mis gibi oynayın kardeşim bana ne. E, son olarak da kanalda şu anda aktif olarak serisi devam eden W W E iki K yirmi iki var. E, onu da iki saatliğine deneyebiliyorsunuz. Ya baktığınızda buraya zaten şeyde söylüyorlar, yeni oyunlar sürekli olarak eklenecek. <clears throat> Pardon. Şey yapılana kadar. E, hem yirmi iki Haziran'a kadar hem de yirmi iki Haziran'dan sonra da sürekli olarak aktif bir oyun eklenme süreci olacağını söylüyorlar. E, o yüzden şey değil, e, buralar daha önemli şeyler eklenecektir. iki, iki saat baktığınızda bir oyunu denemek için bence güzel bir süre. Steam de zaten size bu şansı veriyor. iki saat oynama şansını veriyor iade etmeden önce. Burada da direkt iki saat deneyebiliyorsunuz. Bence güzel olmuş, hoş olmuş. Tabii ben burada şeyi isterim. E, o konuyu büyük ihtimal yapmazlar ama keşke sadece oyun içi süremizi yapsak. Menüde geçen süreleri falan katmasak. Çünkü şey oluyor böyle, oyun açık ancak böyle anlık bir işin çıkıyor. Atıyorum kargo geliyor, tamam mı, oyunu oynarken. Durduruyorsun, kargoya gidiyorsun, geliyorsun. Zaten iki saat vaktin var, hani çok kısa bir vakit, on beş dakikası gitmiş, hoş bir durum değil ama bunu yapacaklarını sanmıyorum, oyunu durdurdun diye sayacı durduracaklar. Neyse yine de bu da çok önemli bir şey. E yine bununla alakalı yeni bir şeyler gelirse sizlerle elimden geldiğince paylaşmaya çalışırım. Şöyle yine bir son olarak göz atıyorum, acaba önemli bir şey var mı gözden kaçırdım diye. Ama hayır, sayfada genel olarak söylememiz gereken her şey söylendi gibi geliyor bana. Saymadığım oyunlar var dediğim gibi, daha fazlası da var hani eklenecek dediğim gibi, tüm oyunlar bunlar değil vesaire. Kendimi çok fazla tekrarlamak istemiyorum efendim. Genel anlamda e, PlayStation'ın yeni sistemiyle alakalı bugün öğrendiğimiz, şu anda bildiğimiz en önemli şeyler bu. Bir saniye, bir hata yaptım bu arada. Çok önemli bir oyunu okumayı unuttum. Yanlış bilmiyorum değil mi? O oyun vardı.
Evet, Death Stranding var. Evet, kesinlikle. Şu an resmini görünce bir şey yaptım. Söylemedim değil mi? Kusura bakmayın, söylemedim. Çok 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 önemli bir oyun. Death Stranding. Ee, biliyorsunuz Kojima'nın son oyunu. Çok çok tatlı, çok hoş bir oyun. Ben kendisini PlayStation'da hiç oynamadım. O yüzden PlayStation'ımda deneyim etmeyi istiyorum. Yani evet, bakın Death Stranding de var. <laughs> Yani PlayStation'ın gerçekten neredeyse tüm önemli markaları var ki eksikleri de eminim ki ekleyeceklerdir. Yani God of War Ragnarok büyük mü onun içinde bir iki saatlik deneme sürümü gelecek oyun çıktıktan sonra e, kısa bir süre sonra da direkt bu listeye eklenir. Belki direkt ilk gününden ekleyecekler. Bilemeyiz çünkü biliyorsunuz ki Microsoft kendi firmalarının oyunlarını direkt tak ilk gününde ekliyorlar. Tak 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 ilk günde ekleniyor oyunlar. E, mesela Forza Horizon beş çıktığı gün Game Pass'e geliyordu. Mis gibi özellik. Umarım e, bu yine olur. Bu rekabet gerçekten güzel. PlayStation ve şey Xbox arasındaki, yani Sony ve Microsoft arasındaki. Çünkü arkadaşlar unutmayın, ne olursa olsun rekabet müşteriye yarar. Ve oyun firmaları arasında bir rekabet varsa bu tabii ki de bize, oyunculara yarayacak. Baktığınızda uygun fiyata çok çok fazla oyun e, bulabiliyoruz. Eğer Xbox, Xbox Game Pass sistemiyle bu kadar yükselip de bu kadar çok para kazanmasaydı PlayStation bunu hayatta yapmazdı yani. PlayStation rakip olmaya çalışmasa eğer her, hepsi duran gitselerdi dümdüz devam ederlerdi. Ama şu an çok çok fazla imkana sahibiz. O yüzden e, bu çekişmenin daha da alevlenmesini, bizim için daha da işe yaramasını istiyorum. Belki bir gün hiç oyun satın almayız. Direkt full aboneliklerden alırız. Oynarız. Kim bilir kim bilir efendim. Neyse, daha fazla video uzatmayayım. Bilmiyorum kaç dakika oldu ama sanki bana uzun oldu gibi geldi. <laughs> Emin değilim. Ee, diyebileceklerimiz bu kadar. Dediğim gibi yeni bir şeyler eklenirse yine bol bol konuşuruz. Şu an için izlediğiniz için hepinize teşekkür ederim. Eğer videoyu beğendiyseniz like atabilirsiniz. Eğer daha fazla sık sık takip etmek istiyorsanız tüm bu olanları e, abone olabilirsiniz. Yani başka da yapacak çok bir şeyiniz kalmadı efendim. Esen kalın.